Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, zamansız zamana aldım niyetimi. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak şöyle güzel bir su falı bakalım. Onun dışında su falının ardından şöyle tarot kartlarımı açacağım ve kartlarımla açılımımı destekleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle suyla başlayalım mı? Şimdi başlayalım, dilekler tutulsun. Güzel enerjilerinizi hissediyorum arkadaşlar. Şöyle başlamak istiyorum sevgili yengeçler. Evet, çok fazla böyle gelgitler yaşıyorsunuz. Bir tarafınız gülerken bir tarafınız bir şeylere üzülüyor. Belli ki hayatınızda iyi şeyler de oluyor ama bazı negatiflikler de oluyor. Fakat iyi şeyler daha fazla olacak. Negatiflikler de yavaş yavaş geçmeye başlayacak. Sorumluluklarınız, size düşen görevler, yapılması gereken işler, onlarla ilgili ufak tefek böyle sıkıntılar çıkıyorsa eğer bunları tek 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 halledeceksiniz. Hiç merak etmeyin. Üstesinden geleceksiniz. Güçlü görünüyorsunuz, güçlü duruyorsunuz sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Biraz zamana ihtiyacınız var. Bu zamanı en iyi şekilde değerlendireceğinizi görüyorum. Şimdi bir şey arıyor gibisiniz. Bir şey mi kaybettiniz arkadaşlar? Sanki böyle, yani bu bir nesne de olabilir, bir eşya da olabilir. Onu aramakla ilgili bir durum. Yani bakın bir sağa koşturuyorsunuz, bir sola koşturuyorsunuz, bir şey arıyorsunuz ya da bu bir nesne olmayabilir de bunu şöyle yorumlayabilirim. Yani bir şey var, geçmişte kalan bir şey ve ona karşı bir özleminiz var. Aynı şey olsa tekrar, keşke aynı fırsatı yakalayabilsem. Şöyle zamanı geriye alabilsek de işte aynı fırsat içerisinde olsam bu sefer çok daha farklı olurdu dediğinizi görüyorum. Yani neyle ilgili bu telaşınız varsa arkadaşlar, bir sevinciniz olacak bu konuda. Bir kere bunu söylemek istiyorum. Eğer bir kayıp eşyanız varsa buluyorsunuz büyük ihtimalle. Eğer geçmişle ilgili öyle özleminiz, hasret olduğunuz bir konu varsa, sizin için kapanmayan konular varsa işte bunlarla ilgili tekrarlanmalar, yeni gündemler olabilir sevgili yengeçler. Evet, böyle yollar yollar aşıyorsunuz, yola gitme durumunuz olabilir. Size gayet iyi gelecek seyahatler yapabilirsiniz. Şimdi bazılarınız çok yük yüklenmiş görüyorum. Çok yorulmuşsunuz, sırtınızda yükler, bir türlü bitmiyor dediğiniz işler, bir türlü bitmeyen süre gelen süreçler. Ama şunu söyleyeyim, bir düzene oturtacaksınız. Yani hayatınızdaki o kalabalığı bir düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu yapacaksınız inşallah.
Şimdi evli olan arkadaşlarım için söylüyorum özellikle, ne ile ilgili gözyaşı döküyorsunuz? Ya evlisiniz bir gözyaşı var ya da aile içerisinde, yani bekar olanlar için de söylüyorum. Aile içerisinde kırgınlıklardan dolayı bir gözyaşı döküyorsunuz. Hane içerisinde mi üzerinize geliyorlar arkadaşlar? Bir şey var yani burada, kendinize anlatmaya çalışıyorsunuz, izah etmeye çalışıyorsunuz, olmuyor ve gözyaşlarınız akıyor istemeden. Ya da hani belki gözyaşlarınız akmıyor ama çok üzülüyorsunuz. Belki içinize bir gözyaşı döküyorsunuz kimsenin görmediği. Yani böyle bir durum görüyorum. Hane içi, ev içi özellikle ya da aile içi konularla ilgili. Fakat nasıl bir problem olursa olsun o problemleri çözeceksiniz, üstesinden geleceksiniz, merak etmeyin. Kendinizi daha güçlü hissedeceğiniz bir döneme giriyorsunuz ve böyle bir bağlayıcılık, yani neyle ilgili bir sorun varsa onu çözecek olan da sanki sizsiniz Allah'ın izniyle. Ev içinde, hane içerisinde bir huzur geliyor arkadaşlar. Şimdi kartlarımıza da bakalım mı sevgili yengeçler sizin için? Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Bakalım neler söyleyecekler sizin için. Şimdi evet. Arkadaşlar, değişmek, dönüşmek istiyorsunuz. Bazı şeyleri değiştirmek, bir şeyleri unutmak, geride bırakmak mı istiyorsunuz? Bakın burada geçmişin izleri diyor ki geçmişle ilgili unutmak istediğiniz bir şey var sizin. Yani keşke belki de yaşanmış olmasaydı dediğiniz şeyler var. Keşke diyorsunuz, keşkeleriniz var. Çok düşünüyorsunuz bununla ilgili. Bir şey, yaşadığınız bir şey, yaşadığınız bir ilişki ya da yaşadığınız bir şey, bir iş, bir durum, bir arkadaşlık, ne olursa olsun sizin için aslında büyük bir deneyim olmuş arkadaşlar. Bunun içindeki, özündeki gizemi göreceksiniz. Ve bazı almanız gereken dersler vardı belki, o dersleri aldığınızı düşünüyorsunuz. İyileşmeler yakın, iyileşeceksiniz, merak etmeyin. Geçmişte yaşadığınız ve unutmak istediğiniz konu her neyse onunla ilgili unutacağınızı gösteriyor. Kendinizi bir çıkmaz içerisinde hissediyorsunuz. Kendinizi bazen bir çaresizlik içerisinde hissediyorsunuz ama hayatınızda öyle bir değişim olacak ki ahenk gelecek arkadaşlar. Ahenk yani güzelleştirecek bir şey hayatınıza. Nedir bu? İşle ilgili ise niyetiniz işle ilgili. Aşk ile ilgili ise aşkla ilgili. Belki bir insanla tanışacaksınız. Belki yeni birisi girecek hayatınıza. Belki de çok sevdiğiniz bir insan sizin için bir şeyleri yenileyip gelecek arkadaşlar. Ve sizin hayata karşı, hayattaki sorunlara karşı son derece dirençli olduğunuzu gösteriyor.
Evet sevgili yengeçler. Ayrılık yaşayan arkadaşlarım, ayrılıkla ilgili özellikle kıskançlık yüzünden olmuş olabilir. Üçüncü kişiler yüzünden olmuş olabilir. Ama burada üzüntünüzü görüyorum, kendinizi ifade edemiyorsunuz. Ne söylerseniz söyleyin karşı taraf duymuyor gibi vazgeçmek üzeresiniz. Ayrılık yaşadıysanız eğer arkadaşlar, öyle bir hal olabilir ki bu kişi size ulaşmak istese ulaşamayabilir, dönmek istese dönemeyebilir. Son şansları artık son ona ya da bir süre belki bir fırsat tanıyacaksınız. Bir süre o süreçte döndü döndü dönmedi, artık hiç dönmesin, gereği yok diyorsunuz arkadaşlar. Ama hayatınızda özellikle aşk alanında yaşadığınız güven kırıklıkları, hayal kırıklıkları var fakat bu geçecek. Öyle ya da böyle. Bakın kavuşma var arkadaşlar. Ya böyle ayrıldığınız kişiyle kavuşacaksınız ya da eğer ki tabii ki aranızda çözümlenecek durumlar varsa bunu söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki çözümlenecek durumlar yoksa bazı gerçeklerle yüzleşebilirsiniz ve güvenebileceğiniz bir insan karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Korkularınızı, kaygılarınızı siz söylemeseniz bile sizin gözlerinizden okuyacak, duygusallığınızı sizin gözlerinizden okuyacak, aşkla ilgili, özellikle duygu ile ilgili size hitap edecek bir insan karşınıza çıkabilir. Ve bazı yengeç burcu arkadaşlarım, bakın aile kartı açıldı. Aile kurmak isteyebilirsiniz. Yani evlilik, evli değilseniz evlilik düşünebilirsiniz. Evliyseniz hayatınızda bazı şeyleri toparlamak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Belki kızdığınız, kırgın olduğunuz şeyler var ama artık hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Bazı konular, merak ettiğiniz şeyler, hayatınızda özellikle merak ettiğiniz konularla ilgili araştırmak isteyebilirsiniz. Bir şeyleri tanımak, bilmek, anlamak isteyebilirsiniz. Ya da birisini dediğim gibi tanımak isteyebilirsiniz. Evlilik yapmak isteyebilirsiniz. Evlilikle ilgili bir yola girmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ya affedeceksiniz ya da yeni birisiyle tanışacaksınız. Yani açıkçası uyumlandığı şekilde kabul edin sevgili yengeç burcu dostlarım. Hayatınızın değişimi dönüşümü adeta sizin seçeceğiniz yolla birlikte gerçekleşiyor olarak görünüyor. Ama size şunu söyleyeyim, sizi çok özleyen biri var ve bu özleyen kişi size haksızlık etmiş bir kişi arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili siz yanıldığınızı düşündünüz belki ama bu kişi sizi özlüyor sevgili dostlarım. Özlüyor. Onunla ilgili bir beklenti içerisindeyseniz eğer, bir beklentiniz varsa arkadaşlar, sizi özleyen kişiyle alakalı mutlu olacağınızı, mutlu bir şekilde bir araya gelme ihtimalinizi gösteriyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.